Hadi hadi vur oğlum, vur oğlum. Ya hayır ya, reklam girdi.
Merhaba sayın izleyenler, bugün sizlere öyle bir ürün tanıtacağım ki bu ürünü içen herkes anında kocaman oluyor.
Hı? Abicim dur bakalım, dur, neymiş bu?
Nasıl ya, onu içen şimdi dev mi oluyor?
Onu içen şimdi dev mi oluyor dediğinizi duyar gibiyim. Valla fazla içerseniz dev olma ihtimaliniz yüksek. O yüzden benim gibi az için bakın bu kadar. Aha bakın bu kadar bu kadar içtiniz mi yeter. Zaten büyüyeceğiniz. İşte gördüğünüz gibi canlı yayında büyüyorum. İşte görüyorsunuz.
Hı? Efekan gördün mü kardeşim, adam büyüdü işte kocaman oldu.
Ali abi eğer bunlardan bir paket içersek o zaman dev mi olacağız şimdi?
Bilmiyorum ki kardeşim ama çok merak ediyorum.
Fazla merak etmeyin. Satın alıp deneyin. Telefon numaramız aşağıda.
Aha kardeşim alayım mı, ne diyorsun, alayım mı kardeşim? Bence almalıyız ya, ben çok merak ettim, ben bunu alacağım. Dur bakalım arayalım şunu. Şöyle tuşlayalım numarayı, tamam.
Abicim biraz fazla al, ne olur ne olmaz.
Alo iyi günler, bu sizin dev yapma ürünü var ya, ondan alacaktım. Vallahi bir 20 tane alalım biz.
Abicim 20 fazla olmaz mı?
Tamam tamam 20 tane olsun, gönderin hemen evimize.
Vay be, bakalım işe yarayacak mı çok merak ediyorum.
Efendim kargonuz geldi kargo.
Hı? Efekan kargo geldi, bu kadar çabuk mu?
Aç abicim çabuk aç aç.
İyi günler. Televizyondaki üründen sipariş etmişsiniz öyle değil mi?
Evet evet geldi mi?
Yok gelmedi. Geldi işte karşındayım, kör müsün?
Tamam abi görüyorum ya, Allah Allah, niye kızıyorsun ki?
Her gün sizin gibi 10 kişiyle muhabbet etsem ben iş yapamam koçum. Hadi alın şunları içeri götürün hadi.
Senin taşıman gerekmiyor mu ya?
Her gün sizin gibi 10 kişinin siparişini taşısam ben iş yapamam. Alın şunları alın. Tamam bir tanesini de ben getireceğim. Hadi yine iyisiniz. Al şunu götür içeriye hadi hadi.
Ya bu kargocu da manyak mıdır nedir ya, Allah Allah.
Hadi koyun şöyle koyun şöyle ben gidiyorum. Paramı da getirin hadi hadi.
Abi biz internetten ödedik parayı ya, ne parası Allah Allah.
Tabi tabi bahşiş de vermeyin tabi Allah'ın cimrileri sizi.
Ya bu kargocunun sıkıntısı mı var ne ya, Allah Allah, manyak mıdır nedir, şuna bak nasıl konuşuyor bizle. Neyse abi gel içelim şunları.
İçelim kardeşim içelim, çok merak ediyorum, gel hadi. Vay be, acaba gerçek mi?
Abicim şuna bak, içinde kaç paket var.
Efekan hadi kardeşim hadi içmeye başlayalım, şunu alalım bakalım. Vay be, acaba işe yarayacak mı? İç oğlum iç. Tadı da güzelmiş ha, şuna bak bir yudum aldım. Ha? Efekan bana bir şeyler oluyor. Büyümeye başladım Efekan, bak bak.
Hı? Ali abi, Ali abi bak ben de büyüyorum.
Vay be kardeşim gerçekten işe yarıyor. Hadi bir tane daha içelim. Ben bunu da içtim vallahi, içeceğim. Ha? Şuna bak kardeşim, büyüyorum iyice.
Ali abi, Ali abi bunların hepsini bugün bitirelim. Şuna bak şuna, ben de büyüyeceğim senin kadar. Ali abi sen kocaman oldun ama.
Efekan hızlı iç oğlum, hızlı iç. Tadı zaten çok güzel. İç oğlum iç hadi. Bitir hepsini bitir. Hı? Efekan kardeşim ne oldu bize böyle?
Ali abi galiba biraz fazla kaçırdık biz.
Eyvah biz ne yapacağız şimdi? Dedem kafamızı kıracak. Evi mahvettik.
Ali abi çabuk çabuk yürü gidelim buradan.
Aynen aynen, kimse görmeden gidelim. Gerçi dev olduk oğlum, nasıl görmeyeceklerse artık bizi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar da ne lan böyle? Şehri devler basmış anneciğim.
Efekan hadi hızlı ol kardeşim, hızlı ol hızlı ol, gidelim hadi. Ha? Bu ne lan, ayağımın altında bir şey var.
Anneciğim yardım edin. Arabamı dümdüz yaptı bu devler anneciğim.
Keko kaç oğlum kaç, bunlar ne böyle?
İnsan değil baba bunlar, dev dev.
Abicim abicim dikkat et, insanları ezme tamam mı? Gerçi küçücük görünüyorlar, hiçbir şey göremiyoruz ki.
Arabamı ezdi, arabamı ezdi, yardım edin. Abicim gözlerim görmüyor, Allah rızası için 1 lira verin abicim. Bismillahirrahmanirrahim. Abo bu devler ne lan böyle, kaçın lan kaçın.
Lan dilenci sen hani kördün lan yalancı.
Ulan kocaman devleri görünce gözlerim açıldı, kaçın lan kaçın, geliyorlar kaçın.
Ali abi, Ali abi sen de fark ettin mi? Bu insanlar niye koşturup duruyorlar ya?
Fark ettim kardeşim, fark ettim de bizden mi kaçıyor acaba bunlar ya? Allah Allah, anlamadım ki. Biz bunlara bir şey yapmadık ki.
Ali abi şunlardan biraz daha mı içsek ya? Şu gökdelen kadar olalım.
Tamam kardeşim ama biraz zaman geçsin, ardı ardına içmeyelim, dokunur.
Haklısın abi haklısın. Biraz bekleyelim sonra içeriz o zaman.
Ali ve efekan dev olmuştu. Her şeyi ezip geçiyorlardı. Fakirin evini de paramparça etmişlerdi. Şehirdeki herkes Ali ve Efekan'dan kaçıyordu ama onların haberleri bile yoktu. Bakalım dev Ali ve Efekan'ın başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Kerem komiser yetiş, Kerem komiser yetiş. Kerem komiser, şehre devler saldırıyor. Yardım edin polis abiler, yardım edin. Kerem komiser nerede?
He, ne oluyor lan kardeşim, nereye gidiyorsun hop? Nereye gidiyor lan bu?
Kerem komiser yardım et, Kerem komiser lütfen yardım et.
Hop hop, ne oluyor lan, ne oluyor? Sen benim odama nasıl giriyorsun böyle?
Kerem komiser acil durum, acil durum. Şehrimize devler saldırıyor. Arabamı dümdüz ettiler.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne devi?
Odanda oturacağına dışarıya bak biraz, dışarıya.
Sen ne saçmalıyorsun oğlum, ne saçmalıyorsun? Ne devi? Dev falan yoktur. Sen ne saçmalıyorsun?
Hadi git kendi gözlerine gör. Sanki ben yalan söylüyorum. Şuna bak şuna.
Çocuklar acil durum. Herkese haber verin, gidiyoruz.
He, Kerem komiser ne oluyor efendim, ne oluyor, nereye gidiyoruz?
Bütün birimlere haber verin. Şehrimize devler saldırıyormuş.
Ne? Dev mi?
Aynen öyle. Onları durdurmamız gerek. Gidiyoruz. Hadi in, hadi in, yürüyün. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Şehri ne hale getirecekler kim bilir. Yürü yürü, çabuk çabuk. Çabuk diğer birimlere, helikopterlere, uçaklara, herkese haber verin. Operasyon başlatıyoruz. Hadi hadi atlayın arabalara, atlayın. O devleri durduracağız. Durduracağız o devleri.
Ali abi, Ali abi biz çok mu büyük olduk ya? Normal insanlar karınca gibi gözüküyor. Bazen onları göremiyorum bile.
Hı? Bunlar Ali ve efekan değil mi? Ulan dev olan demek ki bunlarmış.
Sakın yaklaşmayın yoksa ateş ederiz. Ulan bunlar nasıl bu kadar kocaman olmuş?
Ali, efekan duyuyor musunuz beni?
Aynen kardeşim ya, insana gerçekten çok küçük gözüküyor. Ben de bazen göremeyebiliyorum.
Hı, abicim dur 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 dur. Kerem komiser burada.
Hı? Manyak bunlar, ezecekler bizi.
Hı? Kerem komiser bak az daha eziyorduk sizi, göremiyorduk. Ne yapıyorsunuz siz buraya? Ha? O silahları niye bize doğrultuyorsunuz?
Ali ne olmuş size, ne olmuş? İnsanlara zarar veriyorsunuz.
Kerem komiser duymuyorum seni, duymuyorum. Biraz yüksek sesle konuş.
Ulan bağırıyoruz işte, bağırıyoruz. Ne yapıyorsunuz siz, ne yapıyorsunuz?
Ha, Ali abi ne yapıyorsunuz diyorlar. İyiyiz iyiyiz, siz ne yapıyorsunuz?
Ulan teslim olun bak, ateş edeceğiz bak, ateş edeceğiz.
Efekan, Ali beni duyuyor musunuz?
Ya duymuyoruz ki Kerem komiser, duymuyoruz. Çok yüksek sesle konuş biraz ya, Allah Allah, duymuyoruz. Çok küçüksün, gel buraya gel. En iyisi ben seni şöyle elime alayım. Ha? Böyle konuşalım gel, daha iyi olur.
Ha, Kerem komiser yiyecek, saldırın.
Ha, ne oldu Kerem komiser, şimdi söyle.
Bırak lan Kerem komiseri pis dev, ateş edin, ateş edin.
Hı, Ali abi, Ali abi ateş ediyorlar bize.
Ulan kurşun da işlemiyor ki bu devler, işlemiyor.
Ha, Ali bırak beni, bırak Ali beni, bırak beni. Ha, anneciğim aa.
Efekan, Efekan kaç kardeşim kaç. Bunlar bize ateş açıyor, ne yapıyor bunlar?
Atlayın arabalar, atlayın, peşlerinden gidiyoruz. Onları durdurmamız gerek, onlar çok tehlikeli.
Ali abi, Ali abi biz bunlara ne yaptık ya? Bize neden ateş ediyor bunlar? Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Kaç abi kaç.
Polisler Ali ve Efekan'ın peşine düşmüşlerdi. Ali ve Efekan da kaçmaya başlamıştı. Bütün polis ekipleri Ali ve Efekan'ı yakalamak için seferber olmuştu. Bakalım Ali ve Efekan'ı yakalayabilecekler mi? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Şu an devleri görüyoruz. İstenildiği takdirde saldırımız başlar.
Ekipler biriniz önünü kesin şunların.
Biz ara sokaktayız Kerem komiser. Önlerine atlayacağız.
Efekan kaç kardeşim kaç, manyak bunlar, delirmişler ya, delirmişler.
Polis arabasına saldırıyorlar. Helikopter indir şunları. An itibariyle helikopter saldırısı başlıyor o zaman. Şimdi icabınıza bakacağım sizi. Gelin lan buraya.
Ali abi helikopterle ateş açmaya başladılar Ali abi.
Bizden kaçamayacaksınız devler.
Kapatın etraflarını, gidecek bir yerleri kalmasın.
Aa, canım acıyor, canım acıyor. Şimdi düşüreceğim ben şu helikopteri, onu istiyorlar bak.
Ali abi, Ali abi öldürecek bunlar bizi, öldürecek.
İmdat, helikopter kontrolünü kaybetti, atlayın.
Abiler kusura bakmayın, kusura bakmayın. Sadece dokundum yere düştünüz, özür dilerim, özür dilerim. Kusura bakmayın, özür dilerim. Yanlışlıkla oldu her şey, özür dilerim. Ha. Anneciğim özür dilerim, özür dilerim, pardon.
Hayır, son anda kurtulduk. Bizim arabamızı da ezdiler. Durdurun şunları, durdurun.
Ali abi, Ali abi polislerin hepsi peşimizden kovalıyor hala. Ben eski halime dönmek istiyorum. Eski halime dönmek istiyorum ben.
Durun lan, durun. Kaçmayın, kaçmayın, yakalayın şunları, öldürün şunları, kaçmayın.
Fakir gel aşkım gel, şu Efekan'la Ali'yi durduralım. Ne yapmış bunlar ya, ne yapmışlar, şehri yerle bir etmişler.
İşte geliyorlar, bunlar onlar mı?
Efekan koş kardeşim koş koş. Gidelim buradan gidelim, hala peşimizde bunlar, koş.
Efekan, Ali, gidecek bir yeriniz kalmadı. Teslim olun, teslim olun diyorum size.
Ulan işimiz gücümüz yok, dev kovalıyoruz ya, dev kovalıyoruz ya.
Miray bize doğru geliyorlar, ezmesinler bizi. Ali, Efekan durun artık, durun.
Hı? Dede, babaanne kurtarın bizi, kurtarın lütfen.
Ali, Efekan ne yapmışsınız siz, ne yapmışsınız?
Etrafını sarıldı, bırakın o masum insanları, pis devler, yoksa icabınıza bakacağız.
Ya dede, babaanne şu polislere söyleyin bize bir şey yapmasınlar. Biz onlara bir şey yapmadık. Yanlışlıkla ezdik hepsini ya, özür dileriz.
Kerem komiser, Kerem komiser indirin silahları, indirin, çocuklar panik oluyor.
Evet, panik olunca koşturmaya başlamışlar çocuklar.
Yoksa kimseye zarar vermek istememişler.
Ali, Efekan kaldırın ellerinizi, kaldırın.
Onlar helikopterimizi düşürdü, onlar azılı bir suçlu.
Kime diyorum kime, kaldırın o ellerinizi, kaldırın kaldırın. Ha? Ne oluyor bunlara, küçülmeye başladılar.
Ali abi, Ali abi normale dönüyoruz galiba.
Oh be, oh be, sonunda kurtuluyoruz, oh be. Yeter ya, yeter.
Çocuklar çocuklar tamam, indirin silahları, indirin. Ali, Efekan iyi misiniz? Ne yaptınız oğlum siz böyle, ne yaptınız?
Mutant bunlar, indirmeyin sakın silahları.
Ya Allah Allah, çocukları panik yapmayın işte.
Neyse eski hallerine döndüler galiba.
Rıza sen Efekan'ı al, ben Ali'yi alacağım. Karakola gidiyoruz çocuklar. Maalesef tutuklusunuz, yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Gelin bakalım şöyle, gelin.
Ne? Kerem komiser hapishaneye mi gideceğiz şimdi? Biz bir şey yapmadık ya, biz bir şey yapmadık. Kardeşimle sadece yürüyorduk, siz saldırdınız bize.
Evet, biz suçsuzuz.
O yüzden mi helikopteri düşürdün?
Ama bana ateş ediyorlardı ya, dilim acıdı.
Bizim de arabalarımızı ezdiniz, ölebilirdik orada, o ne olacak?
Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Karakolda konuşuruz artık.
Alın bunları arabaya, gidiyoruz hadi. Demek öyle oldu çocuklar ha. Anlatın bakalım her şeyi baştan, hadi hadi.
Kerem komiser söylüyoruz işte ya, televizyonda bir reklam gördük.
Sonra almaya karar verdik.
İçince de dev oldunuz birden öyle mi?
Evet, bir anda ev yıkıldı, dev olduk biz, evi parçaladık bildiğin.
Evimi de siz yıktınız demek.
Sonra Ali abimle dedem görmesin diye evin önünden kaçmaya karar verdik.
Biz kocaman olduğumuz için insanlar küçücük gözüküyordu, hiç kimseyi göremiyorduk ki.
Sonra da onları ezmeye başladınız öyle mi?
Yani göremiyorduk Kerem komiser, ezdik mi ezmedik mi bilmiyoruz.
Sonra da siz geldiniz, polisler geldi, bir anda bize saldırmaya başladınız.
Asıl sen önce bana saldırdın Ali, beni eline aldın.
Kerem komiser çok küçük olduğun için seni duymuyordum. Daha iyi duyabilmek için elime aldım.
Evet öyle oldu ama siz yanlış anladınız galiba.
Kerem komiser, çocukların bir suçu yok.
Evet, zararlarınızı karşılayalım, çocuklar serbest kalsın lütfen.
Bilmiyorum bilmiyorum, bakacağız ona, ona daha karar vermedim.
Arkadaşlar sizce biz suçlu muyuz? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Evet arkadaşlar ya, biz isteyerek mi yaptık ya, yanlışlıkla oldu her şey.
Sizce Ali ve Efekan'ı hapishaneye atmayalı mıyım arkadaşlar? Onu yorumlarda yazın, tamam mı?
Arkadaşlar lütfen hayır deyin. Kerem komiser atmasın, hayır.
Hem Kerem komiser, Ali ve Efekan herkes çok seviyor. Onlar kötü bir şey yapmaz ki. O zaman bizi seven herkes videoyu beğensinler, çabuk çabuk.
Kerem komiser bizi ne kadar sevdiğimizi görürse bizi hapishaneye atmaz.
Tamam öyle yapalım o zaman. Bu videoya tam 5000 like gelmesi gerek. Bakalım sizi seviyorlar mı sevmiyorlar mı göreceğiz.
Hadi arkadaşlar başarabilirsiniz.
O zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Böyle videoların devamı için bildirimleri de açın.
Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.